Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Chrome'de güvenli aramayı nasıl açabiliriz bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken şey Chrome'ye giriyoruz. Girdiğimiz zaman sağ üstte arkadaşlar 3 tane nokta var. Oraya basıyoruz. Ve burada girmemiz gereken yer ayarlar. Ayarlara geliyoruz. Burada arkadaşlar gizlilik ve güvenlik diyor. Bura basıyoruz. Gördüğünüz üzere güvenli tarama. Basıyoruz üstüne. Gelişmiş korumaya alıyoruz arkadaşlar bunu. Buradan bir geriye geliyoruz. Birazcık aşağıda arkadaşlar güvenli DNS kullan var. Güvenli DNS kullana basıyoruz. Bunu arkadaşlar alttaki bir başka sağlayıcıyı seçin diyoruz. Özel diyor. Buradan basıyoruz. Ve burada arkadaşlar Clean Browser Family Filter. İşte bunu arkadaşlar seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar güvenli arama artık açıktır. Tekrardan bakıyorum. Gelişmiş koruma açık diyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu kadar da arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle, iyi günler.
1 hour later.